Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Asr Suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husrillezine ve amelu ve amelu salahatı ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Sadakallahu lazim. Meali. Asra yeminler olsun ki insan hüsran içindedir. Bundan ancak iman edip amelleri iyi olanlar ve hakkı tavsiye eden ve tab- sabrı tavsiye edenler hariç müstesnadır. Sadakallahu lazim. Dolayısıyla on beş Temmuz Türkiye Cumhuriyeti'ne ve askerine büyük bir ihanettir. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti'ni gasp ettirmem. Türkiye Cumhuriyeti'ni gasp etmen için beni çiğnemen lazım. Ve bazı mermiler ve bazı oklar geri dönme şansı var. Çünkü Cenab-ı Allah her şeye kadirdir. Vallahu ala küllü şeyin kadir. Ve benim bildiğim her peygamberin ümmeti vardır. Ancak sen peygamber değilsin. Ümmetçilik üzerinden bozgunculuk yapma, insanları kutuplaştırma.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Keteballahu la aglibenne ene ve resulü innallâhe kaviyyü aziz. Rabbimiz diyor ki, Mücadele Suresi yirmi birdir. Ben galip geleceğim ve elçilerim diye Levh-i Mahfuz'da yazmıştır. Allah güçlüdür, yegane galiptir. Teşekkür ederim. Selam, feraset sahibi müminlere, kalbi güzel, gönlü güzel insanlara olsun. Allah'a emanet olun.